Merhaba minikler. Bugün size çok özel bir hikaye anlatacağım. Bazen oyun oynamak isteriz ama kendimizi iyi hissetmeyiz, değil mi? İşte bugünkü hikayemiz böyle bir günde gerçek dostluğun neler yapabileceğini anlatıyor. Hadi gelin birlikte dinleyelim. Elif bugün oynayamıyor. Bir zamanlar güzel bir mahallede birbirini çok seven çocuklar yaşarmış. Bu çocuklardan biri de Elif'miş. Elif, neşeli, güler yüzlü ve oyunları çok seven bir kızmış. En çok da parka gitmeyi, arkadaşlarıyla saklambaç oynamayı severmiş. Ama bir sabah Elif yatağından kalktığında kendini hiç iyi hissetmemiş. Boğazı acıyormuş, başı ağrıyormuş, halsizmiş. Annesi yanına gelip yumuşak sesiyle demiş ki, "Tatlım Elif, sanırım biraz hastalanmışsın. Bugün evde dinlenmen gerek." Elif üzülmüş. Çünkü o gün en sevdiği arkadaşlarıyla ip atlamacı oynayacaklarmış. Öğleden sonra kapı zili çalmış. Kapının önünde Zeynep, Can ve Mert ellerinde top ve oyuncaklarıyla durmuşlar. Zeynep heyecanla sormuş. "Elif, hadi gel. Bugün parkta yarış yapacağız." Can da demiş ki, "Yeni bir oyun bulduk, sana da öğreteceğiz." Elif başını hafifçe sallamış. Sesi biraz kısıkmış. "Çok isterdim ama hastayım. Bugün dışarı çıkamam." Arkadaşları bir an sessizleşmiş. Ama sonra Mert'in gözleri parlamış. "O zaman biz seni mutlu ederiz." Çocuklar hemen harekete geçmiş. Zeynep çantasından çıkardığı renkli kağıtlarla "Geçmiş olsun Elif" yazılı bir afiş hazırlamış. Can, Elif'in en sevdiği hikaye kitabını getirmiş ve pencerenin önünde yüksek sesle okumaya başlamış. Mert ise evden oyuncak kuklalarını getirip küçük bir gösteri yapmış. Elif pencerenin arkasından hepsini gülümseyerek izlemiş. Kalbi sıcacık olmuş. "Teşekkür ederim, siz harika arkadaşlarsınız. Çok mutlu oldum," demiş. Çocuklar hep bir ağızdan demiş ki, "Elif, iyileşince birlikte en güzel oyunları oynayacağız." Ve gerçekten de birkaç gün sonra Elif iyileşmiş. Arkadaşlarıyla birlikte kahkahalarla dolu bir gün geçirmişler. Gökyüzünde güneş parlamış, kalpler ısınmış. Çünkü dostluk her şeyden daha kıymetliymiş. Gerçek dostlar yalnızca oyun oynayanlar değil, seni üzgünken de mutlu etmeye çalışanlardır. Elif ve arkadaşları bize dostluğun ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi. Bazen oynayamasak da sevdiklerimiz yanımızdaysa kalbimiz hep gülümser. Unutma minik dostum, bir geçmiş olsun bazen en güzel hediyedir. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.